Teknik olarak herhangi bir sıkıntımız kalmadı. Başvurularımız tamamdır. Sanatçılar vesaire buna benzer herhangi bir sıkıntımız kalmadı. Şu an halkımızı işte el ilanlarımızla beraber son bir gün kala 3-4 anons aracı çıkaracağız. Halkımıza duyuru yapacağız. Orta Doğu'da yaşanan olayları hepimiz görüyoruz. Gerçek anlamda Orta Doğu'daki yaşanan olaylar bütün dünyayı etkileyecek bir durumdadır. Özellikle yanı başımızda Suriye'de yaşanan olayların, emperyalist güçlerin Orta Doğu'da yine de bir düzen, yani dizayn etme noktasında bir hamle var. Sayın Öcalan'ın bize 27 Şubat'ta gelen mesajı gerçek anlamda Orta Doğu'dan olan bitenlerin ne yapması gerekiyor? Barışa ne kadar ihtiyaç olduğunu, birbirine kardeşçe yaşama noktasında, demokratikleşme noktasında zaten önderliğin çağrısı üzerinde oydu. Onun için biz de bu Nevroz'un barış vesilesiyle o hem özellikle ülkemizden ve aynı zamanda Orta Doğu'daki bir nefes alma noktasında bir Newroz bayramın vesilesi olacağını düşünüyoruz. Karşılıklı bir şekilde diyaloglar var. Bu diyaloglar umarım pratiğe geçer. Her iki tarafında da bir şekilde bunun eğer müzakere bir şekilde pratiğe geçerse bence olmayacak anlamına gelmiyor. Hiçbir zaman savaşlar sonuna kadar devam etmemiştir. En kötü barış bütün savaşlardan iyidir. Bütün halklarımıza çağrımız vardır. Bu Nevroz'u hep beraber hem baharın gelişiyle hem de bu gerçek anlamda işte yeni bir paradigma üzerinden bu Nevroz'u beraber kutlama, bu ülkeyi demokratikleşme noktasında hep beraber orada halaylarımızı çekmek için en azından burada bir mesaj vermemiz gerekiyor. Hem burada vereceğim mesaj bütün kamuoyuna en azından mal olur. Demokratik toplumu inşa etme noktasında her bireyin kendi görevidir. Bu görevi de yerine getirmek zorundadır.